Yeah. Hey. Yeah. Hey. Los Santos, Los Santos, Los Santos, Los Santos. Yeah. Karanlık sokaklar. Hey. Los Santos, Los Santos. Los Santos, Los Santos. Los Santos değişmez, yıllarca büyüdü karanlık her taraf. Yeah. Zirveye varınca el uzat dostların geride kalamaz. Çemberler ateşten kurulur gitgide daralır yangınlar. Ghettoda başlayan ekibim yarışı zirvede tamamlar. Kazandık çok savaş karşıda veririz binlerce kayıplar. Müzik ve ritimle geliyor paralar. Huzura ererim doyarsa sokaklar. Dikkatli olmayan oluyor bedenden burası Southside. Yeşilin tonunda yangınlar çıkıyor Forum ve Drive'dan. Çekemez hiç kimse bizleri hasımın eklenir yenisi. Dayaksız büyümüş üç aylık veletler bizlere kesilir namusun bekçisi. Şehir bir molotof ben ise olurum onun bir kibriti. Atarsa tepemiz çıkarız meydana anında hepimiz severiz ateşi. Yıllarca zirvede müziğim hitlerim akıldan silinmez. Çelikten temeli mermiler delemez. Asırlar geçse de adresim değişmez. Bizleri kolay bir lokmadan ibaret sanarsan kırılır dişler. Şunlara korkuyu salalım diyenler bizleri ekrandan izler. Takoda kafama dizken elimde yeşilim bitmez. Yanımda kuliste çiftler çarkları yürütür dişler. Her yerde kasıntı tipler ambazı alalım pistten. Kuyuyu kazarız dipten sokakta böyle tüm işler. Vizyonu olmayan göç etmiş buraya sadece av için. Los Santos onları kalın gelip deport denesin gidip chat ruleti. Chamberlain konum seksen sekiz elek olur senin bütün ekip. Evet kuzum benim siyah telim Eze kuzi kele derim.
Vaktim yok artık.
Gider para geçer zaman isim kalır.
Ardımda yangın var.
Biriktirdim içimde.
Vaktim yok artık.
Gider para geçer zaman isim kalır.
Ardımda yangın var. Yangın, yangın.
Kurulur bağlantı on ve otuz beş orası Los Santos. Sislerin içinden çöküyor denizin üstünden içine kızıl bir yakamoz. Sonu yok şarkılar bittikçe anında başına sarıyor. Efsane ikili buluşur ortada ortaya çıkar bir Los Galacticos. Sorun ne güzelim gelip de yüzüme söyle bir çözelim. Arkada ne dersin lafını giderse şaboya gelip de önünden yedirir. Açıktım tehditler önüne serilir. Salakça yanlışlar sonunu getirir. Dostlarım hakiki her zaman yetişir. Dostların parayı görünce değişir. İçinde yamukluk olanlar yanımda benimle yürümez. Koca bir yaşantı geçse de üstünden seneler yaptığım akıldan silinmez. Çürüse bedenim kafanın içinde yaşıyor bilinen. Kafam hep yüksekte çeksem de aşağı prestij yükselir seviye düşemem. Zeminin altında yürüttük işleri dayadık merdiven. Kimine ilettik saygı ve sevgiler kimine mermiler. Bozulur düzenler istesek yine de kurulur yeniden. otuz beş on Forum Drive oynatır temeli yerinden.
Vaktim yok artık.
Gider para geçer zaman isim kalır. Ardımda yangın var. Biriktirdim içimde. Vaktim yok artık. Gider para geçer zaman isim kalır. Ardımda yangın var. Yangın, yangın.